Herkese yeniden merhaba ve yeni bir haftalık vloga hoş geldiniz. Yani bu hafta çok güzel bir hafta olacak bence. Öyle hissediyorum. Çünkü her pazartesi günü ne zaman bir pazartesiye böyle güzel erkenden başlasam, spora başlasam çok güzel geçiyor hafta. O yüzden bu haftanın da çok güzel geçeceğine neredeyse eminim. Şimdi bugün tabii ki günlerden pazartesi. Bundan sonra pazartesi başlayıp pazar bitireceğiz galiba vlogları. İstemeden öyle bir seriye döndü. Tam bir haftalık vlog olacak. Yani bence güzel de olur. Bu hafta böyle mümkün olduğu kadar hareket etmek ve sporu artık bir şekilde <laughs> düzene sokmak istiyorum. Bakalım nasıl olacak. Kendim için yaptığım en güzel alışveriş ve en doğru karar olarak da koşu bandıyla artık ikinci günümüzü bugün dünden beri düzenli <laughs> olarak <laughs> düzenli olarak yapmaya başladım ve gerçekten çok iyi hissediyorum. Sabah erken kalkmak benim hayatımı düzene sokuyor ve tatilden geldikten sonra geçen hafta gerçekten sürekli bir toparlama, sürekli bir her yere işte şey yapıyorsun, eşyalar bir yerde, işte kilere gidecekler var, bir şeyler aldık, onların çöpü geri dönüşüme gidecek falan filan derken çamaşırlar, yani ev gerçekten her yer her yerdeydi ve bu hafta artık düzene girdik tamamen. Çok güzel oldu ve böyle gerçekten oh dedim ya, bir kocaman bir oh diyebildim bu hafta. Saçıma da daha çok alıştım. Yani biraz geçen hafta mutsuzdum biliyorsunuz ama bu hafta birazcık daha alıştım. Gözüm alıştı galiba. Güzel bir hafta olacak bence. Kesinlikle öyle hissediyorum. Bu da benim için çok iyi oldu. Sabahtan beri tam 1 litre içtim. Şimdi ikinci litremdeyim. Bakalım bizi neler bekliyor.
Ben bu küçük fırın tepsisini sürekli böyle yıkıyordum falan ama şu köşelerde galiba su birikmiş. Onlar da şöyle göstereyim. Onlar da pas yapmış. Birkaç defa da makineye atmıştım. Galiba böyle dururken de birikmiş ve pas yapmış. Bugün elime geldi. Yani buralarda yok gibi ama yani çok da gıda temas ettirmek istemiyorum. O yüzden bu adaya bugün veda ediyor. Birkaç seferdir böyle granolayı tavada yapıyoruz. Böyle porsiyonluk yapıyoruz çünkü sıcak yemeği de seviyorum. Anlatmadan önce bir tadına bakayım, biraz yiyeyim istedim ve ona göre anlatayım istedim. O yüzden şimdi nasıl yaptığımı anlatabilirim. Birazcık Hindistan cevizi yağı, biraz böyle bütün öğütülmemiş ya da öğütülmüş de olabilir yulaf ve biraz da böyle göz kararı Hindistan cevizinin kendisinden koydum bu toz olanından, baharat olanından ve bunları güzelce kavurdum rengi dönene kadar. İstediğiniz kadar kavurabilirsiniz aslında. Sonra altını kapatıp üzerine bal ve tadına bakarak da bal ekledim. O kadar güzel oldu ki altında da böyle kuark var. Gerçekten hem müthiş bir tatlı alternatifi hem öğün yerine geçer. Gerçekten çok iyi oldu. Evet, serseri serbest stilimle yürüyüşe çıkıyoruz. Bugün günlerden Perşembe ve 27 Haziran. Ve o kadar yoğun ve o kadar böyle hani sanki kendime dışarıdan bakıyormuşum gibi geçen bir haftaki anlatamam. Yani böyle çok fazla şey oldu ya. Gerçekten çok fazla şey yaptık ve hala da yapıyoruz. Bu arada şöyle minik bir güncelleme. Çok tatlı olmadım ya. Yeni şu bir oje yapmıştım. Buna başka bir renk karıştırdım ve böyle tam istediğim gibi güzel bir, tam böyle kayışıma uygun bir oje yaptım. Bunu çok sevdim. Bunu bozmayacağım artık. Bir tane kadar bunu kullanacağım. Başka bir şey karıştırmayacağım artık. Çünkü bir önceki çok pembe olmuştu. Konulardan geçiş hızından da anladığınız üzere kafamda milyon tane şey dönüyor. Ve çoğu şey yaptık Allah'tan. Belki bildirimimizi yaptık. En önemlisi oydu bence. Saçlarımı bugün şöyle Bu zaten çıktığı gibi duştan ve şöyle yapınca böyle çok tatlı önüme düşüyor ya, hani onu çok sever oldum. Bunu da geçen yıl tatil alışverişimde almıştık. Bunu kullanmaya başladım. Şu hafif de çıkartıyorum. Böyle tatlı oldu. Hoşuma gitti böyle. Bugün böyle çok yoğun başladık yine güne ve çok yoğun bir şekilde devam edeceğiz ama artık benim de bir şeyler çekmem lazım bu vloga <laughs> diyerek kamerayı açmak istedim. Böyle güzel şeyler yaptık işte, tek tava granola yaptık. Kinder'in kurabiyesini denedik. Güzeldi bence ama ben hani bir daha kesinlikle almalıyım gibi bir şey değil benim için. Ben çok sevdim. Ve çok sevmiyorsam bir şey artık yemiyorum. Böyle güzel ve hani yürüyüşe başladık. Dün yapamadım. Bugün akşam yürüyeceğim. Sabah yürüyemedim. Yani böyle yani güzel ve keyifli ve çok dolu dolu bir hafta oluyor. Zaten çok güzel bir hafta olsun demiştim ya videonun başında. Gerçekten de öyle oluyor bence. Umarım sizin haftanız çok güzel geçiyordur.
Evet, şimdi cuma akşamındayız ve cuma akşamı kızılcık şerbeti olmadan gerçekten bir hiçmiş. Yani şöyle bir bakıyorum, sadece markete gittik geldik ve dönüş kaygımız olmadan. Şu anda ne güzel yetişmiş olabilirdik. Neyse, 2 ay daha bekleyeceğiz galiba. Bir market alışverişi yaptık. Yarın da gideceğiz. Yarın birkaç defa gideceğiz hatta. O yüzden çok fazla bir şey bulamadık galiba da. <laughs> Bulduklarımızı aldık. Şöyle bir tane bahara özel, yine böyle yaza özel bir kağıt havlu yapmışlar. Hoşuma gitti böyle meyveli. O yüzden bundan aldım bir tane. Bir tane mozzarellalı pizza aldık. Buzdolabı poşetlerimiz bitmişti. Onlardan aldık. Kola. Şöyle bir tane katkısız bir ketçap bulduk. O yüzden ilk defa deneyeceğiz bu markayı. Bakalım nasıl çıkacak. Domates, salatalık, bu protein barlar. Dünyanın en güzel protein barları. Çok seviyorum. Böyle iki tane. Biri burada, <laughs> birisi de orada. Bezelye aldık. Çok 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 güzel. Her şeyin yanına yiyoruz gerçekten. Böyle hem kolay bir garnitür oluyor hem de çok sağlıklı. O yüzden bundan iki tane aldık bu hafta. Çorbalar için böyle porsiyonlu sebzeler var. Onlardan aldık bir tane. Çorba yapmayız yüksek ihtimal ama böyle fırına da versek güzel oluyor. Yanına yoğurtla. Geçen hafta ton balığı almıştık bir sürü. Mısır almamıştık. O yüzden mısır da aldık. Gazi'nin bir kaşar peyniri. Granola ile birlikte çok güzel giden bu kuaktan aldık. Bir tane kalmıştı. O yüzden iki tane daha aldık. Yine bir tava granola yaparız. Ya yarın ya da belki bugün akşam. İkili marul tost ekmeği bulduk. Orada dilimlettik. <laughs> Dilimli ananas aldık. Çok seviyorum. Dilimli ananası mozzarella pizzayla. Ve böyle güzel bir çiftlik patatesi de aldık. Şimdi patates yapacağız.
Bir cumartesi aktivitesi olarak Metro Market'e gidiyoruz.
Evet, şimdi de metrodan neler aldığımızdan bahsedeyim istedim. Çünkü bir kısmını kaldırmak zorunda kaldık. Hava çok sıcak olduğu için. Aro kendi markası ve tuzlu çubuklarından aldık. Bir İtalyan markası ve sanki kesmişsiniz gibi domates var içerisinde. Buradaki gibi. Yani umarım öyledir. Bundan aldık 2 tane börülceler için. Pizza sosu aldık 2 tane. Çünkü birazdan göstereceğim. Pizza için malzemeler de aldık. Muz. Tabii ki bir yerde rom almamız gerekiyordu. Çünkü mojito yapacağız evde. Gerekli bütün malzemeleri topladığımızda büyük ihtimal eğer bugün nane bulabilirsem yarın mojito yapacağız ve tarifini de veririm. Toz. Sarımsak aldık. Metro Şef'in kendi markası. Bu da organik olan, yani turuncu böyle enteresan bir patates bulduk. Bakalım nasıl olacak tadı. Oldukça da pahalıydı bu arada. Bunlar şimdi dolaba girmesi gerekmeyen grup. Bir de dolaptakilerden bahsedeyim. Edamame aldık, mısır aldık. Bunlar da enteresan olacak. Hatta şöyle göstereyim. İlk defa aldık bunu. Edamameyi zaten daha önce almıştık ve göstermiştim. Ve şurada da avokado küplerinden aldık. Yeni bir şey olarak da şöyle küçük parmak şeklinde pane tavuklardan aldık. Buzluk kısmı bu kadar. Bir de
Şarap aldık. Enteresan olabilir. Ve böyle 5 çeşit peynirden oluşan bir peynir tabağı ve mozzarella aldık. Yine pizza için bir şey daha göstermeyi unuttuğumu fark ettim şu an.
Ondan önce bir tane de böyle değişik marka Fransız tereyağı aldık. Gerçekten güzele benziyor. Merak ediyorum nasıl olacak tadı.
Buradaki pizza tabanını aldık.
Aslında bugün McDonald's almak hiç aklımızda yoktu ama bugüne özel Big Mac 1 euro 24 centmiş ve bizim kuponumuz da vardı. Yanına da küçük patates kızartması hediye oldu. Yani bugünün yemeği 1.24'e gelmemiş olsaydı bugün evde yapacaktık. Ve ben de duştan çıktım şimdi. Yüzüme de böyle bir nem maskesi yaptım. Kefir içeceğim. Kaşlarımı düzeltmem lazım. Evet, şimdi bir yürüyüş olsun diye böyle giyindik. O kadar güzel bir güneş var ki şu an. Duştan çıktığımız gibi kendimizi attık dışarıya. Çok güzel bir hava var şu anda. Gerçekten saatlerce yürüyebiliriz ama önce şu arkamızdaki <laughs> camları atmamız lazım. Bundan sonra biraz dolanacağız. Bir de Lidl'a gideriz bugün. Çünkü orada almak istediğim birkaç bir şey var. Bakalım bulabilecek miyim? Şimdi Lidl'dan geldik. O kadar güzel şeyler bulduk ki anlatamam. Uzun zamandır böyle dekorasyon için küçük ürünler arıyordum. Çok güzel oldu. Buna bayıldım. Şöyle bir tane kaktüs buldum. Bunları böyle yemek masasına ve çalışma masama koyacağım. Bunu galiba yemek masasına koyarız. Bu da çok tatlı bir pelikan. Böyle roze şaraplarını alkolsüzünden bulduk. O yüzden 2 tane aldık. Yine kafeinsiz. En sevdiğim kahve. Bu sadece Lidl'da var. Lidl özel bir marka. O yüzden buna 2 kutu aldık. Izgara zeytin. Şöyle dekorasyon ürünleri gelmiş. Daha doğrusu dekoratif ev ürünleri gelmiş. Ben uzun zamandır böyle Amber ve cam şişe sprey istiyordum. Sprey şişesi istiyordum. Şöyle göstereyim tam. O kadar güzel ki rengi. Gerçekten bayıldım. Bundan iki tane aldım. Böyle plastikleri artık bunlarla değiştirmek istiyorum. Bunlar çok daha güzel oluyor çünkü. Sonra bir de banyoya böyle ikili set aldım. Bir tanesi küçük sprey, bir tanesi de el sabunu için. Bir tanesini mutfağa, bir tanesini de banyoya koyabiliriz diye düşündüm. Bunları bir ara değiştireceğim. Gerçekten çok güzeller. Sonra böyle bir tane tam buğday çubuk bulduk. Ondan aldık bir tane. Türkiye'den gelen kirazlardan aldık. Bunlardan biraz böcek vardı. O yüzden bunları hemen yıkayacağım. Pink Lady elmalar, çeri domates, mısır, limon, karışık paprika biberler, köz biberler elimde kaldı. <laughs> Şöyle közlenmeye uygun biberler, bunları fırında yapıyoruz. Çok güzel oluyor. Yaban mersini, kabak. Bugün bahsettiğim gibi çok güzel nane buldum. Bunları da hemen ayıklayacağım, kurulayacağım ve buzluğa atacağım. Bozulmalarını istemiyorum. Gerçekten çok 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 güzeller. Şöyle de küçük 3A pillerden aldık. Şarj edilebilir. Ve şu anda da şurada şarj ediyoruz. 2 paket aldık. Uygundu fiyatı bayağı. 4 tane şeftali. Şöyle bu da ikincisi. Simit. Şöyle bir ızgara seti ve yine bahara uygun çok güzel bir tane de kağıt havlu aldık. Şu desen çok daha güzel ama bunlar da fena değil. Pazar yürüyüşü olarak paketimizi almaya geldik. Şu kadarcık bir yerden çıktı. Diyordum ki buraya hep ne koyuyorlar? Meğerse bunları koyuyorlarmış. Bu da bir duvar boyası ama eve gidince göstereceğim. Şimdi yemek hazırlıyoruz. Daha doğrusu kahvaltı hazırlıyoruz. Burada da hazırlıklar devam ediyor. Şu dikkatimi çekti. Bu Türkiye'den gelmişti. Daha doğrusu Türkiye'deki evden taşınırken gelmişti ve çok az kaldı içinde. 2 tane kaldı. Şöyle 0,4'lükten 2 tane kaldı. Şunlar da yeni ambalajıymış. Yani aslında bu da güzelmiş. Bu da fena değil ama bu bence daha güzel. Ama vazgeçtim. Bu rengi çok severim. Ve sizi ailemizin yeni üyesiyle tanıştırayım. Feris'in bu döküm tost makinesini aldık. Türkiye'den <laughs> arabayla gelirken de getirdik. Bence gerçekten böyle sanayi tipi görünen tost makineleri içinde en güzeli bu. Yani ortak müşterekte Mert'le bununla buluştuk.
Şimdi de haftayı mojito ile kapatıyoruz. Bunun için iki tane büyük bardağa ihtiyacımız var. Şimdilik bardakları şöyle koyayım. Öncelikle bu limonları küçük küçük parçalara ayıracağız. Ben yarım limon kullanacağım ikisi için. Bu çekirdeklerini çıkartırsak güzel olur. Şöyle küçük küçük parçalara böleceğiz. Bu yarısı, çeyreği daha doğrusu. Ben şöyle buzluğa nane atmıştım dün. Bunun gibi bir paket daha var. Bir kutu daha var daha doğrusu. Onları da şöyle içlerine üçer dörder yaprak koyuyoruz. O kadar güzeldi ki naneler, yani birkaç gün sonra kötü olacaktı belli. O yüzden buzluğa attım. Zaten bir tek bunlar için kullanacağız. Ben bol seviyorum. Bol bol koydum. Ya aslında bunu Sprite'la da yapan var. Sodayla da yapan var. Biz şu an sodayla yapacağız. İkisi için de aslında şeker konuyor. Ama sodayla olduğu için bence bir tık daha fazla konulması lazım. O yüzden 1,5 kaşık koydum. Aslında şu anda ezilecek malzemelerimiz bunlar. Şöyle bir ürün almıştım. Ve şu anda zamanı geldi kullanmanın. Şöyle şöyle eziyoruz. Zaten nanenin kokusu çıkıyor. Ben bunu kaşıkla da yaptım Adana'da. Kaşıkla da gayet iş görüyor ama biraz daha uğraşıyorsunuz ve hemen bu kıvama gelmiyor. Ama kaşıkla da oluyor yani. Yani bir ölçü bardağımız yok. O yüzden bizde böyle bir şat bardağı vardı. Bunu kullanacağız. Değilse de artık ölçümüz bu. Müthiş.